Ya eyyühen nâsu ittekû rabbekum. İttekû rabbekum. Allah'tan korkun. Korkuyor muyuz? Allahu Ekber. Ya eyyühen nâsu ittekû rabbekum. İnne zelzeletes sâ'ati şey'un azîm. Yevme teravneha tezhelu kullu murdi'atin amma arda'at. Burada Allah Tebareke ve Teala kıyamet sahnesini gözümüzün önünde canlandırıyor. يَوْمَ تَرَوْنَهَا تَذْهَلُ كُلُّ مُرْضِعَةٍ عَمَّا أَرْضَعَتْ وَتَضَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللّٰهِ شَدِيدٌ. Ya Allah! Allah'tan korkun ey insanlar. O gün hamile kadın çocuğunu düşürdüğünü göreceksiniz. Emziren kadın çocuğunu attığını göreceksiniz. İnsanlar sarhoş, deli divane gibi göreceksiniz. Ama onlar sarhoş değiller. وَلَكِنَّ عَذَابَ اللّٰهِ شَدِيدٌ. Allah'ın azabı çetindir, şiddetlidir. Onları alçaltıcı, zillet verici Allah Tebareke ve Teala bir azap onlara hazırlamış kardeşler. Allahu Ekber. Kıyamet sahnesini Allah Tebareke ve Teala gözümüzün önünde canlandırıyor. İşte biz kıyametin kesini yaşadık. Yaşadık. La ilahe illallah. Öyle bir yıkım oldu ki, öyle çıktık baktık. Öyle bir yıkım oldu ki otuz atom bombasına bedeldir. Anlatanlar bilim adamlar. Devlet bunu söylüyor. otuz atom bombasına bedeldir. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demektir. Mülkün sahibi benim diyor Allah. Mülk onundur, kudret onundur, irade onundur. Yaratan benim, yaşatan benim, rızık veren benim, koruyan benim, halk eden benim, kainatı rahmetiyle çepeçevre kuşatan benim Allah diyor. Lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Hepsi. Yok efendim. Söylüyorlar işte Amerika gelmiş işte fay hatları bir ses dalgası göndermiş. E öyle olmuş olsaydı Amerika savaşmaya gerek yok. Bir Fay hattına bir şey işte Rusya'ya atar bir tane. Orada Irak'ta, Afganistan'da ne de savaştı orada. Atar böyle bir ses dalgası. Onları yerle bir eder. Bu Allah'ın kudreti. Allah bizleri imtihan ediyor. Allah bizlere musibet veriyor. Bu musibet niçin? Günahlarımızın yüzünden. Kardeşler, şirk var, küfür var. Ya bina yerle bir oluyor. Yetiş ya Resulullah diyor. Nasıl ya? Nasıl yetiş ya Resulullah? Yetiş ya Allah diyeceksin. Allah'tan başkasından istemeyeceksin. Madem ki yaratan Allah'sa istenecek tek merci odur, Allah'tır Subhanahu ve Teala. Adam yetiş ya Resulullah diyor. Yetişemez. İşte bu şirktir. Şirktir. Depremin sebepleri vardır dedik. Küfür, şirk, zina, faiz. Daha ne sayayım? Daha birçok daha. Geçen iki sene içinde daha yeni gitti. Korona. Evlerden çıkamıyoruz. Değil mi? Çıkamıyorduk. Şimdi evlere giremiyoruz. Allah'a döneceğiz kardeşler. Allah'a dönmeden kurtuluş olmaz, biliyor musunuz? Allah'a döneceğiz. Biz kendimizi değiştireceğiz. Neyle? Tövbeyle. Hani Allah diyor ya,
وَتُوبُوا اِلَى اللّٰهِ.
Kime diyor? Bütün insanlara aslında. Ama hakkıyla Allah'a iman edenler günahlardan tövbe edilmez, etmesini Allah istiyor.
وَتُوبُوا اِلَى اللّٰهِ جَمِيعًا اَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ.
Veyahut da eyyuhel muslimun. Evet. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Hocam benim dağlar kadar günahım var. Dinle.
وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ.
Ondan sonra
ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللّٰهَ يَجِدِ اللّٰهَ غَفُورًا رَحِيمًا.
Kim bir kötülük yapar ve nefsine zulmederse tövbe ettiğinden dolayı Yüce Allah'ı Gafur, Rahim, Şekur, Halim olduğunu görecek ve tövbesini kabul edecektir. Ve müjdeler olsun, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya, اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Günahından tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir.